Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle BrawlSTARS oynayacağım. Başlamadan önce like, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. Let's go. Kısmı benim çok tuvaletim geldi. Kesiyorum bir tane kadar maç. Arkadaşlar, tuvalete gittim, gelince ölmüşüm be. Of. Yeah. Tipim bozulmuş şuradan. Çok tuvaletim gelmişti, hemen koşa koşa geldim, ölmüşüm. Yenilmişim yani. Arkadaşlar, girelim. Bunları kral. Aha. Katil var. Abi gelsene mi? Bir de Mr. P var. Abi ne yaptın? Halla halla ya. Yoksa arkadaşlar öldürdü mü? Öldürdüyse yok artık derim. Ölmüş. Poco ya bir de Dynamike. Abi nereye gittin? O Dynamike var. Ya arkadaşlar, orası çok eğlenceli. Allah'ım. Oh, abi Leon abimiz bile buradaymış. <laughs> Oradan oraya uçuyor. Gel. Neredesin? Kurayım birazcık. Birazcık bomba yiyeyim ya. Sağlıklı bu. Bu bomba. <laughs> Akşam açma şey neydi? Bir tane buran kostüm vardı ya, dans ediyordu. O da gitti. Aşçı Mark da gitti. A 5 R 5'e gitti o, söyleyeyim artık. Ben Aşçı Mark'ı çok seviyordum ya. Huyayım ben de buna. Halla halla. Mortis gelsene eğlenek. Abi şeyi var görmüyormuş. Niye oradan oraya yiyorsun yani? Nani var orada? <laughs> Abi öleceğim, dur gideyim. Allah'ım. Yanlış bir hamle yaptım. Bekle bir şey. Nani beni öldürme. Ha, öbürü kim? Aha. Mortis katil. O ikisini de birbirimizi öldürdü. <laughs> Allah. Allah. Obada kaldım. <laughs> Ben de öldüm. Mortis Mortis. Çünkü o katil. Tipi bozuk katili. Çok eğlenceli arkadaşlar. Bu kazanan oyuncu.
Atik mi? Abi tikle. Leonardo ne ya? Tipi ismi bozulmuş. Şenk. Anam. Anamcığım. Tek olmaz aile bu dünyada. <laughs> Ağlamıyordu ya. Ağladı. Ama arkadaşlar şey de varmış. Acaba bu Lorden mi? Bakalım atıcı var mı? Abi atıcı bile varmış dünyada. Ben giderim. Buradan da giderim. Burada kalırım. Burası benim evim. Hadi gelin. Hadi gelsene Dynamic. Dynamic diyorum. Ayı Steve. Oğlum Ayı Steve nereden? Alışverişte Steve mi varmış yoksa? <laughs> Ya şu internet gitmeseydi. Açık mı internet? Açık. Abi Jackie oradan oraya nasıl gittin sen? Benim yanıma girmeyin. Ağlarım bundan sonra. Inga. Inga. Aa, görev yapacağım bir tane. Oh tamam. Şuradan gittim oraya. Şurası yıkılmadığına göre tamam. Ay kalp oldu. <laughs> Arkadaşlar bakın kalp oldu. Önceki ay ay çizme. Çizme dedim. Tipi bozuk amca. Ha, görevim de tamamlandı. Çok eğlenceliymiş. Başka görev yapacağım ben. Uçurmada varmış bakalım. Ha, puan hasar ver. Maç kazan. Puan iyileş. Hem de çift hesaplaşma. Bakalım bu neymiş? Aa, düşman yok et. Abi buradan hepsi jom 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 jom. Bir seç. Dota. Abi niye yanımda şey inek varmış acaba? Allah'ım. Allah'ım çok güçlü. Çok güçlü. Abi Dynamite'e gidelim. <laughs> Abi ben niye yanlış yerlere uçuyorum diyor. Haberlerin olmuş bir bakalım. Bu savaşçısı geliyor Luo. Yine aksesuar ayını güldür. Gücü. Imbra. Bak Amber'ın ikinci yıldız gücü. Haberler 2 gün önce.
Bir güncelleme harita düzeltmeleri varmış. Dünya finaliyle tanışın. Abi. O da bozulmuş ya. Oyunda az atıcı karakter var değil mi? Çok savaşçı var. Bir tane de katil var. Amine yani mezarcı. Mezarcısı. Diyoruz. O atıcı var mı? Atıcı yok. Ne oldu? İyi mi günler? Ben de gideyim de. Ya oğlum. Spor Azalya. Azalya. Bakalım. Abi o ayı mı? O ne be? Robo Mike mı? Abi o ne? O kim inek abisi? Bakayım. Va o bilmiyorum ama gelsin de. Colt yine yok oldun ama sen. <laughs> Bu geri girdi. Bir geliyor mu? Hadi biri gelir ya. 7 dakika geçti. Bak bak. Oğlum hiç bile gelmiyor ya. Hadi gelin inekler. Oo. Sprout ablamız varmış orada. Aa, Sprout ne? <gasps> Allah. Sprout benim şimdi ağzıma vurur. Ay ben yedim. Gidelim ona. Merhaba abi. Bir bozuk abi uç oradan. Emir var mı acaba? Değil mi? Aa, Azali'yi öldürmüş. No no no. Ama hayır. Git git orada. Dur ben de gideyim. Tüh arkadaşlar tüh. Hayır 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 hayır. Sen de öyle. Hala hala. Altın üçüncüyüm. Niye altıncısıyım? Jeton gelmiyor arkadaşlar. Söyleyeyim çünkü jetonum bitti. Çok güzel ağaçlar. Zaten kaç dakika geçmiş? Bilmiyorum. 8 dakika. Abi bir yıl sonra sonunda gidemiyorum. Ah, ben de yavaşladım. Ben herkes internet bağlantısı kesiliyor. O yüzden bunlar da. Abi Jackie sen de mi bu? Jackie abla gelsene. Yürü. Yürü. Hadi benim de gitmem lazım. Yürü.
Sen de git oraya. Cennet gibi burada. Hatta bu sefer hiç buraya gelmeyeceğim. Buradan buraya gitmeyeceğim. Ben burada bekliyorum. Biri. Aa, biri geliyor. Gelsin de döveyim. <laughs> Bir gelmiş. Ama ultili biri gelirse sporlar buraları kapattım. Ben buralardan çıktım. Buraya girerim ya da buraya çıkarım. Yoksa buraya mı gideyim? Ya da buraya ya da oraya. Dünyanın her yerine giderim. <laughs> Ay daha güzel oldu. Tek tek olamıyorum. Aha bu buranın şey var mı? Öldür. Emir var mı? Emir? Aa, hayır bırakamda. Dedim pardon git. Abi buraya Poco ile mi girilir? Oh. Abi yine kayboldu. Arkadaşlar gerçekten yine kayboldu. Bakın. <laughs> Senin işini bitireyim minik ablası. <laughs> Ama ilk önce benim işim bitecek. Benim bir işim var. <laughs> Allah. Tüh. Arkadaşlar ama eğlenceliydi. 8 rütbe yaptım. Onu ben bugün 10 rütbe yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Kesiyorum bu maçta bitene kadar. Hatta bütün maçta bitene kadar. Ya da ya sadece 19 ya da nereye konuşamadım değil mi? Bir maç kesiyorum. Arkadaşlar köşede doğdum. Yani hiçbir yük alamadım arkadaşlar. Abi arkadaşlar ben bir şey gördüm. Şöyle hızlanayım. Şurada yük varmış. Ama bir de alıyor. Herkes bir yerden bir yere atlıyor be. Ha biri ölüyor. Ha gitmiş. Abi biz mi bozulduk? Koş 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 koş. Allah! Şurada boz. Tamam. Abi Bibi niye attın totonu? Bibi. Bir mi? Allah'ım gitme. Oğlum bana geldi. Niye bana geldin? Ben sakız mıyım acaba? <laughs> Sen de öldün. Sen de öldün. Ölecek mi? Dur ben ölmeyeyim diyor. Tüh. Arkadaşlar. Tüh. Nasıl dur. Abi tipleri bozulmuş hepsinin. Bu hangi kulüpte? Bocuklar.
Bakın küfürden veya argo kelimeler kullanan kulüpten atılır. Oğlum. Ne saçma. Burada herkes çıkar. Erva da var. Bizim Erva da bizimki süper Erva. Çipleri bozuk Ervalar var. Hadi bakalım. Kaçıncı sıradayız? Tamam. Akşam bizim kulübe gelebilirsin. Bayağı kişi var. 98. Abi niye herkes dondu? Bakalım kaç yük telefonundayız. Abi biz de artık. Abi yanımdan kim virmiş? Şey onu bile alamadan niye gittin? Nasıl yok? Keşke yıldız gücüm olsa da şu ikili de alabilsem. Çok güzel ya. Keşke alabilsem. Tamam arkadaşlar. <laughs> Merhaba inekler. Tipiniz mi bozuldu? Daha diğer geliyor. Tipi bozuldu. Biri gelsin be. Vurmayayım. Abi Darıl amca sen orada mıydın? Allahu Ekber. No, giremedim. No, no, no. Hayır. Hayır kız ölmek istemiyorum. Oradan oraya zıpladı. Abi bu ne biçim maç oldu? Oyu çekiyor. Çok hızlı olduk. Ve eğlenceli olmuş arkadaşlar. Bir izlesek mi maçı? Evet izleyelim. Arkadaşlar izlenmiyormuş. Bayağı oynamışım bir de bundan. Bütün günü bununla oynamışım. Bayağı eğlenceli ama değil mi? Bir oydan bir oya, bir oydan oya. Yeter bir oydan bir oya ya. Bakalım hiç yüküm yok. <laughs> Ha durdurulamaz. Ben gelsin. Abi ben buradayım. Allah'ım ben geldi. Dynamite git ben de gideyim. Duy. Açı bakın bir de orada da işte. Tam açıyordum. Sıkıştım. Çok eğlenceli. Abi. Niye yine bu altıcı olması yanımda? Dynamite gitsene şapşik abi.
Ben de öldürdüm, o da öldürdü. Yok, tam açıyordum yine anneanne gibi dünyayı boş. Oğlum dünyamı bozuldu. Arkadaşlar hızlanıyormuş. Oğlum Ember var. Ember. Ember var. Ember, Ember, Ember. Ember. En kurpalık var. Allah'ım. Ember var be. Nerede Ember? Ember öldürmeyin. Ben öldüreceğim zaten. Oğlum şöyle nasıl gidiyorsun? Ya neredesin? Bak diğeri gelecek. Vurmam lazım. Ultimi doldurup şurayı açmam lazım. Teşekkürler alırım. Abi ben buyacağım. Aha. Aha. <laughs> Abi şurayı açacağım bir. Ay bıraktı sonra ama şimdi giden benim yanıma gelecek. Allah'ım. Kaçtım Allah'ım. Tokaç neye attı? Ben de atarım havadayken. Oğlum dünyamı bozuldu. Brock'u seçelim biz de. Brock da güzel. İlk tane gel. Teypli Brock. Ücretsiz birini öldürdüm. Değil mi? Arkadaşlar ücretsiz birini öldürdüm. Şunu da alayım. Gidemedim. <laughs> Çok derin ya. Pem var. Pem ablamız. Abi bir de çocuğu mu var onun? Oradan oraya zıplıyorum. Aa, Pem abla, Pem anne öldürme. Pem annenin çapşiğini atlarım. He. Bak atladım. O da. <laughs> Arkadaşlar. Azilik yok oldu. Çok güzel ya. Yemin ederim arkadaşlar çok eğlenceli. Size Brawl Stars çekip bu etkinlikleri açın. 1000 kupaya geldiğinizde açılıyor.
Merhaba. Ben merhaba olsun. Kaç kaç abi, bende de iki tane yük varmış. Ha, iki tane Sprout. Aha, bir öldü. Allah'ım, kaçmam lazım. Abi bana bir tane yük verin be. Koşuyorum. Bak. Bu nereye gidiyor? Ortaya gidiyor. Oğlum. <laughs> Yoksa dünya mı boşuyorsun? Abi 8'li tabla. Ben miyim Crow diyor. 8 Crow. Allah'ım öleceğim. Öleceğim. Max yapma. Max yapma. Max yapma. Of arkadaşlar ya. Çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? İki kupa da buradan geldi. Bakalım. Burak bayağı kupa almış arkadaşlar. Değil mi? Videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.